Evet, bugün sizlerle beraber Toyota Supra ile İtalya'da polisçilik yapacağız. Oyun az önce kastı. Küçük bir ayar yapmıştım hani. Yutkunmaktan konuşursam. Küçük bir ayar yapmıştım. Bir gün konuşacağım yani ne yaptığım hakkında. Ee, trafikte artık modlu araç ama mesela Ferrari F kırk bu ama işte Civetta diye geçiyor ya da yani farklı farklı araçlar olacak. Yutkunmazsam hani bir gün anlatacağım. Yani ilk suçlumuz herhalde önümüzdeki araç. Bilmiyorum kimi kovaladığımız hakkında, yani şunu bir durdursak ne yapar? Bu arada önümüzde NASCAR aracı var. Nedense NASCAR aracı var, var burada. Sebebini bilmiyorum. Yutkunmak istemiyorum. Şöyle inelim. Ne oluyor burada abicim? Burada birini kovalamaya çalışıyor. Benden kaçtı diyorsunuz pek. Kasma oyun ama. Yani oyun böyle kasarsa herhalde bir burada videoda küfür edeceğiz. Raksınıza bakın bence siz. Yani Ferrari falan kovalayabiliriz yani bu oyunda. Mesela Transporter vardı solda. Transporter bile kovalayabilirim ya da şu o kocaman aracı. Hatta ben bunu bir izleyeyim. İzlemlerim sonucu hiçbir şey elde edemedim. Hadi iyisin. Yani inşallah tersten giden bir aracı kovalamak zorunda kalmayız. Çünkü ben onu yetişemem. Yani o gitti. Laser Evolution. Vallahi öndeki aracı vurdum. Kaçıyor. Şimdi yiyorsa yakala. Bir de kasma. Lütfen kasma. Abi Allah'tan video çekmek istedim. Bugün hani video çekme konusunda her türlü boklu yaşadım. Dur bir önde. Aa, tekeri bozulmuş salağın. Nereye kaçıyorsun oğlum sen? Tekeri bozuk. Ha, nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Ha, sen nereye kaçıyorsun? Sen kaldı burada. Evet, hallettik. Ee, ya F P S çok düşük herhalde. Yani arada kasmasından dolayı ne yapacağımı bilmiyorum. Herhalde level of detail'ı azaltabilirim ama onu da yapmayı bulamadım. Yani oyun böyle saçma salak bir durumdayız. Yani şimdi kimi kovalayacağımız belli değil. Ben bir ayarlayayım. Yine aynı aracın farklı versiyonunu diyecektim de asker aracı ne alaka oğlum. Ee, devam edelim. Şuradan alalım virajı. Fiyat kovalamayız herhalde. Yani saçma olur. Ya mantıklı araçlar gelsin. Oğlum.
Putin'in bağışını
Adam önüme kırdı salak herif seni. Ne oluyor lan? Dışarıda bir şeyler oluyor. Aracım dönmüyor. Hayır, hayır yapma. Yapma lütfen. Suçluyu yakalamak istiyorum lütfen. Video kasıyor zaten. Oyun kasıyor zaten. Adam zaten ileri kaçtı ama.
Orada bir şeyler oluyor. Aracım gitmiyor artık. Araç dayanmıyor, yok. Kaçtı kaçtı. Kaçtı. Yetiş ya ben istesem de yetişemem zaten. Haritada görüyorsunuz. Ben bırakıyorum bu elemanı. Devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağım hakkında çok bir şey bilmiyorum. Etrafta dolaşıyorum zaten. Oyun kasıyor. Az önce oyun kasmasından dolayı mesela aracı vurduk. Yani na-, videoyu çekeceğim bu arada. Hani canlı yayın yaptığım hiçbiri tutmadı. Bari videoyu çekelim tutsun. Ee, abi ne oluyor? Yanında bir F kırk var. Bu F kırk biraz şüpheli. Hani siyah bir de siyah olunca ne değişiyorsa. Şimdi karşı yolda da beklemeyi şart bence. Çünkü yani karşı yoldan gelirse en azından çarparım. Ama haritaya baktığımda kimse yok şu an. Yani ciddi kimse yok. Evet geliyoruz. Herhalde NASCAR'ı kovalamayız. Tamam. Önde bir Lancer Evo altı var. Böyle giderse her türlü aracı keşfedeceğiz trafikteki. Öndeki F kırk çok kötü duruyor bu arada. İnşallah hiç seni görmek istemiyorum. Bir de spor modeli. Yani Allah korusun hocam. Allah böyle araçlar kovalattırmasın diyelim. Az önce mükemmel bir drift attık. Civetto Mon.
Çorbanıza bok gibi dedi.
Nerede mouse? Kasıyor. Ben bunu mu yakalayacağım yani? Tekerim yok. Abi yok, tekerim yok mesela. Tekerim yok. Kaçıyor. Bırakıyorum lan bu işi. Aracı spor moda aldık hani şimdi suçlular düşünsün diyelim. Ve şu ince yollardan çıkmak istiyorum. Çünkü İtalya'da neden polis olmayı seçtiysek artık. Yallahım ya, İtalya'ya gidilir mi polis olmak için? Öyle bir sorun da var. Benim de kafam mallık dolu. Hani yutkunmasak video geçmeyecek, onu anladım. Yani soldaki eleman kovalamıyor. Bunlardan da kova-, kaçan yok. Zaten biz kovalama seansındaymışız. Kim kaçacak bizden? Yani şimdi sağdan gidelim. Yani ya bir gün kasmayacak, onu biliyorum. O günde kıyamet alameti olduğu için yani bence oyunu kendi halinde bırakalım. Farklı araçlar görmeye başladım sanki yani. Az önceki araç mesela. Ya bizim polis arkadaş gerizekalı bence.
Qurunu oduna yaş dayanacaq.
Ne yapıyor oğlum? Bana vuruyor bu. Ne yapıyorsun?
Ananı
Ne yapıyor lan? Kardeşim bekle, seninle konuşmak istiyorum. Oğlum kapı gitti lan. Kaput gitti ama. Şimdi bu gitti. Gel senin atomlarını ayıracağım, tamam mı salak herif seni. Seni salak herif.
Nerede? Bilmiyorum artık neredeyse. Devam ediyoruz. Fiat beş yüz bizden kaçacak. Fiat beş yüz. Ya aga şimdi basitsin ya. Yani şöyle vursam zaten engebeye çıkıyorum, ben çıktım lan. Ya nereye kaçıyorsun salak? Adam bana vuruyor. Tekeri ne bozduk bir şekilde zaten. Gerizekalı bana şey çarptı. Yanlışlıkla kazan bunu yendim. Geziyoruz. Şu polis araçlarına dikkat çünkü bize giriyorlar salak saçma. Neden? Yani neden yok aslında. Neden sizce diyor, ben bu adamı yakaladım abicim. Kasma. Hani beş saniyelik kasmalar bile etkiliyor yani, öyle diyeyim. Mesela şöyle geç. Tamam. Hani bir anda adamlar kaçıyor ya, zaten size vurmuş oluyor. Onun dışında karşıdan gelen bir araç var. Bizden kaçar mı? S iki bin kaçmadın, adamsın. Yani bir önünden giden araç kova kaçsa olmaz mı? Yani bir önünde tank var aslında, yani nasıl şey yapacaksam. Geçelim. Tamamdır. Biraz düzlüklü bir yer anlaşılan. Kasıyor. Yani kasıyor özelliği özellikle belirtilmiştir bu arada. Şimdi önüme gelene gireceğim. Yani bence frenleyeyim biraz. Yani yüzü görmeyelim daha iyi. Yani mesela frenlemesem ölecektik belki. NASCAR'a çarpardık, ölürdük. NASCAR aracı da Chevrolet bu arada. O yüzden sorun yaratmaz. Şu S iki binler beni bir gıcık ediyor. O yüzden şunu izleyeceğim. Yani ne yapıyor? Ee, sorun bende. Burada geçiyorum. Oha, yani öyle kasma da olmaz şimdi. Bu arada bizim far kırılmış abi. Stop stop yok, stop kırılmış. Oha. Yani saçma. Karma. Oo yeah. Lan. Evet şimdi bu, ka-, içten kameradayız. Önümü göremiyorum bu nedense. Ayarlamayı şey, şey mesajlar kapalı mı acaba lan içeri için? İnşallah öyle ayarlamamışımdır da. Kimin benden kaçıp kaçmadığını bekleyin be. Evet ayarlayamadık. İçten süreceğiz. Kimin bizden kaçtığı belli değil. Şöyle gidelim. Kasma. Şöyle önde bir, bir beş yüz var. Fiat beş yüz. Ferrari bence bize kaçıyor da şimdi oyun söylemiyor. Şöyle geçelim. İç kameraya uzaklaştırmasını diyecektim de suçlu kim oğlum? O suçlu senden kaçtı diyor. Suçlu da belli değil zaten. Onun dışında öndeki araç tehlike. Ee, şuradan geç. Önüme... Ya en iyisi ben senden uzaklaşayım, tamam mı?
Araçta sorun yok. Ha, salak herif. Şöyle kamerayı aldık. Böylece daha uzaktan gördüğümüz için daha rahat olur bence. Mantığı kurduk. Neden bilmiyorum. Ama onun dışında şöyle bir limana gelmişiz abi. Şu limandan kaçalım da kurtulalım. Durun bir şimdi haritaya bakaraktan gitmeye çalışacağım. Şurada sağdan gitsek. Polisler... Abi salak herif seni. Beni yakalayacak mı ki ya? Bu polisler salak olmuş ha. Arkadaşın o mu oğlum senin? Yok, araç hasarlı abi. Aracı tamir edelim şu an. Bence şimdiden etmemiz lazım. Araç bok yedi. Tamir yaptık. Geziyoruz. Otobana çıkacağız İnşallah. Soldan girmem lazımdı. Böyle saçma. Karma. Öndeki NASCAR ne yapıyor abi? Öndeki NASCAR ne yapıyor abi? Galiba öylesine yavaşlamış. Donma ama. Şu an otobanın üst kısmından ne oğlum, ben nereye gidiyorum o? Şimdi ne yapıyorsun sen? Amına şimdi yani konuşturma. Konuşturma. Evet, şimdi toparladık. Yani bizim polis arkadaşları beni yakıyor. Keşke yakmasalar ama polis yani hayatında ilk defa suçlu görmüş de yakalamaya ant içmiş olacaklar ki beni durduruyorlar. Öyleler devam edecekler. Saçma salak iş. Ee, burada ne yapacağımı bilmiyorum. Brüksel Grand. Yani yakalandın ustam ya. Bittiğim bu kadardı. Otobanda olmak çok kötü biz çünkü biri kaçarsa yani hız yaparsa bok yeriz. Çünkü hani bir Ferrari F kırk falan var ya trafikte. Onlar bir hız yapsa zaten biz gariban gibi kalırız. Onun dışında relax. Şimdi şurada viraj var. Oraya dikkat et. Ee, kastı kastı ama şimdi ben bu oyunun var ya bir anlamıyorum. Araç nedense araç da değil lan. Oyun kasıyor, anlamıyorum. Sebebi belli değil. İçimden geldi falan diyecek yani öyle bir saçmalıkta. Şöyle bir fren yapalım. Çünkü trafik korkutuyor az çok. Autovelos tam şey, şu hangisi am? Ha, kırmızı tank. Kırmızı tank. Hayır. Senin şimdi sen ne yap söyleyeyim mi? Şimdi seni şöyle durdursak. Nasıl olur mu? Oldu. Oldu oldu. Oldu oldu. Kaçamazsın. Sen buradan kaçamazsın. Tamam mı? Sen buradan kaçamazsın. Evet, şimdi otobanın sonuna geliyoruz ama ben biraz daha otobanda sürmek istediğim için küçük bir hile yapacağız. Buradan çıkalım. Ee, ne yapacağım?
Evet. Bana vurdu. Geniş kamerayı aldım çünkü otobandayken geniş kamera hani mantıken daha güzel olur. Yani biraz daha sportif, böyle yakın olunca sarmaz ya. Şimdi ne yapacağız? Gaza basacağız. Ne yapacağız? Zaten önümde biri kaçmaya çalışsa kasıyor. Yani kaçmaya çalışsa frenlerim, öyle yakalarım. Benden kaçamazsınız. Ferrari F kırklar olmadığı sürece de araç hızlı. Yani kaza yapabilecek anlamda hızlı. Ee, öndeki aracı kovalamam, kaçmamam lazım. Frenledi. Şöyle. Şöyle salak saçma bir yöntem. Ters çevirdim. Ee, durdu. Kaçamazsın. Kaçamazsın, istemiyorum. Yes! Yes! Kudurma, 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 kudurma sen. Kudurmayacaksın. Tamam hadi sen git şimdi oraya. <laughs> Adam ne oluyor? Başardık yani bir şeyleri usta yani. Çok rahattı. Mükemmel gidiyor şu an. Hani araç hasarlı olmasına rağmen bir şekilde yakalamaya çalıştık. Yani Ferrari F kırkı aşırı hızlı olmasına rağmen. Güzeldi ama tank gelirse şimdi ay aşırı büyük. Bok yeriz. Polislerden korkuyoruz bu arada halen. Çünkü adam önüme kırıyor. Bu arada e, olamaz. Önüme gitmeye devam edeceğim. Çünkü önümdeki herhangi biri kaççı olabilir. Yani öyle mallık yapanlar da var. Önümü göremiyorum. Hani kameramı genişleteyim bari de bir şeyler olur belki. Fren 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 fren. Hayır, adam kaçacak. Adam kaçacak. Adam kaçacak. Oğlum vurdu. Vurdu. Ya arkadaşlar, vallahi suçlu uzaya uçmaya kalkıştı. Yapabilecek bir şeyim yok. Yani ne yapsam hiçbir şey olmayacak etki olarak. Öyle diyeyim ben. Bence biz yolumuza devam etmeliyiz. Artık otoban serüvenimiz de bitti. on beş dakikalık sürüş yapacağım. Yani bu video biraz uzun olacak. Neden bilmiyorum. Yani zaten videonun uzun olacağını siz önceden bilirsiniz. Bir havalimanına gidelim. Havalimanında olan puşlukları yakalarız. Evet, şimdi önümüze gelene bir tekme atma zamanı. Önüme gelene bir tekme mantığı. Niye kasıyorsun am? İşte burada biri kesin kaçacak. Ay korku var da.
Ben şunu takip edeyim. Şimdi polis aracı bir şey yapmaz da kastı bu arada yine. Hani kasınca özellikle haber veriyorum. Neden bilmiyorum. Benim aracım daha yere basık diye onun şeyine mi güveniyorum ben cidden? Ay şu eleman biraz şey ya. Şüpheli mantığında o iş yapıyor, sürüyor. Mesela neden frenliyorsun? Hani vurduğum oyun yani ilerlemesi için. Frenlik yerde değil. Mesela şöyle ilerleyelim. NASCAR'ımız kaçmaz herhalde çünkü zaten trafikte NASCAR ne gezdiğini ben de bilmiyorum ki neden NASCAR geziyor trafikte. Bu arada on iki metre gezmişiz. Yapmışız yani. Metre olduğunu da herhalde M P H'den dolayı. Autobello, dur be lan. Öndeki araç. Öndeki cüce beni kaçıyor. Öndeki cüce benden kaçıyor. Olamaz. Sen öndeki cüce. Gel lan buraya, az önce kastı oyun. Sen şimdi vurmayayım mı? Oo, çok kötü hasar. Çok kötü hasar. Aracım gitmiyor. Aa, aracım gel. Aa, adam bana geldi bu arada. Dur be, nereye gidiyorsun oğlum? Arkadaşlar adamı yakaladım bir şekilde. Nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Vallahi çok basitti. Nasıl yakalanmadan. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Ee, neden ben böyle yaptım bilmiyorum. Edit herhalde zorlayacak. Şu an biraz hız yapabilirim. Kastı, hayvan gibi kastı bu sefer. Yani bir saniye gitti boş yere. Öyle diyebilirim. Şimdi şurada biraz kötü. Oğlum NASCAR kaçıyor bizden lan. Evet, öndeki NASCAR bizden kaçıyor. Yakalamamız lazım. Olamaz. NASCAR aracı neden NASCAR'da değil de bu trafikte geziyor diye soruyorsanız. Ben neden bu aracı kırdığımız merak ediyorsanız. Yani o başka bir videonun konusu diyeceğim de. Yani trafiğe katılmak için aracını kırman gerekir derler ya. İşte NASCAR aracı tank gibi araç anasını satayım. Öndeki polis şu an önemli bir rol oynuyor. Önde onu satayım. Adam bariyerlere girdi. Ee, devam ediyoruz. Yani öylesine söylüyorum bunu. Devam ediyoruz yani. Orada NASCAR'ı çok güzel kovaladık. Yani F yediye basa basa iki kere havaya zıpladığı için araç. Yani hafif bir kazada gittik ama sorun etmedi. Yapıyoruz bu spor hocam. Şu, şu viraj her şey değişebilir. Çünkü bir anda biri kaçabilir. Mesela yanımdaki araç. Şüphelinin önünde gideni ya da öndeki araç. Mesela sen çok tehlikelisin. Hatta o tehlikenin kasma. Aradan geç. Yani daha fazla NASCAR kaçarsa çok ayıp eder. Öyle diyorum. Ee, Ee, hiçbir şey. Ama mükemmel bir hafif kayış yaptık. Öndeki araç yani hocam böyle geç, tamam geçtim. Yani şu an hiç kimse kaçmıyor. Yani şehir uslu durmaya başlamış ben şey yaptığımdan beri. Hani ben burada on dakika boyunca daha gezeceğim ve kaçan bulmaya çalışacağım ve adalet sağlanıyor yani artık. Eskiden de bir noobluk vardı da noobluk kalmadı. Şu an ileride kaçan olabilir korkusu var. Chevrolet J elli sekiz. Ne altı yedi mi bilmiyorum. Lan kaçıyor mu? Tekeri bozulmuş. Tekerim bozuldu. Ve adam hayvan gibi ileride. Yetişiriz ama. Hani yetişirim lan. İyi sürersek aracı yetişiriz. Ama teker bozuk sıkıntı edebilir. Kasma. Yani kaza yaptığımızda bırakırım elemanın. Zaten hatırlıyorum Ferrari F kırk siyah renklerde. Önde ne yapıyor lan bu? Basmam lazım. Yakalamam lazım. Tekeri bozulmuş. Lütfen yetiş. Lütfen yetiş. Abi araç ne atıyor lan bu? Adam kaçıyor. Yapma. Yapma ananın şimdi sik. Gururuma yediremediğim bir kaçış. Gururuma yediremedim oradaki kaza yüzünden. Allah kahretmesin. Adama vurduğuma rağmen adam kaçtı bir şekilde. Neyse. Zaten daha bayağı bir süremiz var. Ben burada biraz takılıyorum. Yani at süre dediğimde sekiz dakika boyunca ne olursa olsun. Son zaten bitiyor o video. Ya size edit olacağı için biraz daha kısa sürer de. Neyse. Valla bu video oyun kasmasından dolayı bahsetmiş olursam alışın. Neden bilmiyorum. Oyun kasıyor. Yani bilgisayarım. Ya abi adam arkamdan yani bildiğin kaçıyor. Adam arkamda bildiğin kaçtı anasını satayım. Hani virajın orada. Hani kamerayı ayarladım. Şimdi o düşünsün. Orada neden buralar sakin diyecektim. İleride eleman olması lazım oğlum. Nerede bu? Beni boş yere mi gezdiriyorsun cidden oyun? Oğlum adam bana vuruyor. Nerede oğlum bu? O kadar yolu geri dönmüyorum herhalde boş yere. Kaçtı çünkü. Ananı satayım.
O qurun oduna yaşla yanacaq sizin də mənliyinizi s**.
Saçma salak oyunun mallığı yüzünden kaybettiğim eleman. Bilmiyorum, saçma salak hayvan gibi uzağa gitti, orada oyun saymadı zaten ama her şey relax. Buralar tehlikeli sokaklar.
Tehlikeli cidden. Şimdi geldik buraya. Buraya biri kaçsa zaten kay ya ananı şimdi var ya, araca vurdum. Hani buraya kenarda sürmek hani düzlük düz abi şimdi ne beklediğimiz süreye neyse. Oyuna bir şey demek istemiyorum. Şuradan geçelim. Ee, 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 konuşamıyorum. Şöyle alalım virajı. Zaten kimse yok. Mükemmel drift diyordum. Abi bozdu araç. Ya polis aracıyla drift atmak da kimin mallığı ben de bilmiyorum. Hani oyunu çok saçma oynayan ben. Yani ben. Ha son suçlu gelsin yakalayayım. Mitsubishi Lancer Evo altı. Geldi bile. Bu arada bu çok basit olacak. Hani şunu alacaksın. İtekleyeceksin. An ananı satayım. Vur. Şöyle. Yakalan lütfen, yakalan. Lütfen yakalan. Yakaladım be. Vallahi yaptım. Vallahi yaptım lan. Vallahi yaptım. Nasıl yakaladım ama? He? Nasıl yakaladım? Kaçma kaçma. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? He, nereye gidiyorsun? Neyse ben videoyu bitireyim, ben bunu uygularım bir şeyle.